Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz lezzeti muhteşem, nefis bir kahvaltılık tarifle geldim. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimize geçelim. Tarifimizde kullanmak için üç tane orta boy kuru soğan kullanacağım. Sizler kişi sayısına göre soğan miktarını çoğaltabilirsiniz. Yaklaşık iki kişiye yeterli geliyor bu tarif. Soğanlarımızı ortadan ikiye kestikten sonra ince ince olacak şekilde doğrayalım. Soğanların hepsini doğradım. Şöyle elimle hafif aralarını açtım. Sonrasında uygun bir tavanın içerisine soğanlarımı alacağım. Yaklaşık üç yemek kaşığı kadar ayçiçek yağını tavama aldım. Ve doğramış olduğum soğanlarımı tavama aktarıyorum. Ocağın altında açtım. Soğanımız karamelize olana kadar kavuracağız. Evet, ara ara karıştırarak her yerinin eşit bir şekilde böyle karamelize olmasını sağlayalım. Şimdi üzerine damak zevkinize göre biraz tuz atalım. Daha güzel karamelize olması için şöyle yarım çay kaşığı kadar da toz şeker ekleyelim. Ve karıştırarak karamelize olana kadar kavurmaya devam edelim. Biraz daha lezzet katmak için bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı ekledim. Ve tereyağı ile birlikte de kavurmaya devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi soğan çok güzel bir şekilde kavruldu. Hafif böyle karamelize oldu. Şimdi üzerine diğer malzemelerini ilave edebilirim. Bir tutam ince kıyılmış maydanoz ekledim. Ve şöyle bir karıştırdıktan sonra artık baharatlarını ekleyeceğim. Yarım çay kaşığı kadar karabiber ve yarım çay kaşığı kadar da kırmızı toz biber ekledim. Sizler daha fazla veya daha az da ekleyebilirsiniz. Bu vermiş olduğum ölçülerle çok güzel oluyor. Soğanları tavaya iyice yaydıktan sonra üzerine bir adet yumurta kıralım. Dilerseniz iki tane de kırabilirsiniz. Ben bir tane kırmayı tercih ettim.
İsterseniz yumurtayı hiç karıştırmadan bu şekilde pişirebilirsiniz. Veya benim gibi karıştırarak her yerine eşit bir şekilde dağılmasını sağlayabilirsiniz. Evet, ocağın altı şu an kısık vaziyette. Son olarak üzerine biraz da kaşar peyniri rendesi serpiştirdikten sonra e, kaşar peynirleri eriyecek ve artık bu nefis kahvaltılığımız e, servis için hazır olacak. Mutlaka e, sıcak sıcak servis edelim arkadaşlar. O zaman e, inanın lezzetine doyum olmuyor. Evet, şimdi e, kaşarlar eriyene kadar bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel kaşarlar da eridi. İnanılmaz lezzetli görünüyor. Ocağın altını kapatıyorum ve artık e, servis etmek için bu nefis kahvaltılığımız hazır. E, böyle ekmeğinizi banarak yiyebileceğiniz çok lezzetli, enfes bir tarif arkadaşlar. İster kahvaltı için hazırlayın, ister e, farklı öğünde hazırlayın. Her şekilde çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin diyorum arkadaşlar. Eğer denerseniz bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı da bekliyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimi kaçırmamak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.